Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme feebbid ala safahatil kainati ve evraqil evkat ila kıyamil arasat estiyete tesbihat Muhammedin aleyhissalatu ve teslimat. Subhaneke ya men tusebbihu bihamdike dünya ve bi âthâri şeriati Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Allahümme fezeyyinid dünya bi âthâri diyaneti Muhammedin aleyhissalatu vesselam ila yevmil kıyam. Amin. Subhaneke ya men tusebbihu bihamdikel ardu sacideten tahta arşi azameti kudretike bilisani Muhammediha aleyhissalatu vesselam. Allahümme feentiqil arda bi aqtariha bilisani Muhammedin aleyhissalatu vesselam ila yevmil ba'thi vel kıyam. Amin. Subhaneke ya men yusebbihu bihamdike cemi'ul mu'minine vel mu'minati fi cemi'il emkineti vel evkati bilisani Muhammedihim aleyhissalatu vesselam. Allahümme feentiqil mu'minine vel mu'minati ila yevmil kıyami bi estiyeti tesbihat Muhammedin leke aleyhissalatu vesselam. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. onuncu sözün altıncı hakikatinin ortasından geçen hafta pazar gün, affedersin, evet pazar gün çok problemli bir makine ile kesilerek okuduk ve yani ben de e, tam lezzet alamadığımı söyleyebilirim geçen hafta bu teknik e, engellerden, manilerden dolayı. İsterseniz bu otuz altıncı hakikati geçen haftaki kaldığımız kaldı, başladığımız yerden, kaldığımız yerden değil de başladığımız yerden tekrar okuyabiliriz diye düşünüyorum. İnşallah sizin için bir manisi yoksa çok kesilmişti. Devamlı kesiliyordu. Benim kayıtlarda da devamlı kesik çıktı. Peki, e, başlayalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah üzerinde konuştuğumuz noktaları yalnız hatırlayarak geçsek. Önemli olan zaten e, imanın hakikatlarını zikirdir. Hatırlamaktır. Yoksa ilim öğrenmek değil. Kalbimizde imanın hakikatlerini hissetmektir. İnşallah bu hisse vesile olur. Okuyorum altıncı hakikatin ortalarında bir yerde.
Şu hakikate, şu temsil dürbünüyle bak ki diyeyim, paragrafın başındayız. Herhalde e, daha önce e, bize e, haşmet ve sermediyet kapısından girip Celil ve Baki isimlerinin tecellilerini görmek suretiyle nasıl muhatap, e, nasıl ahiretin, e, öldükten sonra dirilmenin, haşrin mutlaka gerçekleşeceğinden emin olabiliriz. Meselemiz buydu. Mesela sen yolda gidiyorsun, görüyorsun ki yol içinde bir han var. Bir büyük zat o hanı kendine gelen misafirlerine yapmış. Bir büyük zat o hanı kendisine gelen misafirlerine yapmış. Burası altını çizilecek bir kelime. Kendisine gelen misafirlerine yapmış. Yani biz Rabbimize ulaşmak üzere bir yolculuktayız. O yolculukta Rabbimize giderken yolda dünya hanında kalıyoruz. Ve onun misafiri olarak bu dünya hanında bulunuyoruz. Burası önemli bir nokta. Kendisine gelen misafirlere yapmış. O misafirlerin bir gece tenezzüh ve ibretleri için bir gece orada şöyle rahat bir şekilde kalıp e, tenezzüh edip, rahatlayıp ibretleri için, yani bazı şeylerden ibret almaları, görmeleri, anlamaları için o hanın tezyinatına milyonlar altınlar sarf ediliyor. Şu dünyanın tezyinatına ne kadar önemli, insanlar çalışa çalışa yıllardan beri, asırlardan beri bitiremiyorlar. Evet, buradan da anlıyoruz ki öyle çok basit bir yaratılışla karşı karşıya değiliz. Onun için burada milyonlar altınlar sarf ediliyor. Hem o misafirler o tezyinattan pek azı ve az bir zamanda bakıp o nimetlerden pek az bir vakitte az bir şeyler tadıp doymadan gidiyorlar. Burası da önemli. Her, yani misafirler çok kısa bir zamanda kalıyorlar ve doymadan gidiyorlar. Zaten e, bizim dikkat edeceğimiz nokta da bu. Doymadan gidiyoruz buradan. Bunu anlamamız lazım. E, neden doymadan gidiyoruz? Doyurulsak olmaz mı? E, sorabiliriz. Evet, her soru meşrudur. Ama e, vakamız o ki doymadan gidiyoruz. Çünkü bir yerlere sevk edilirken burada şöyle bir hem tenezzüh hem de ibret almak için bir hazırlık döneminden geçiyoruz sanki.
İnsanın emelleri, arzuları sonsuz. Onun için insanın arzularına göre burada muhatap olduğumuz güzellikler, tezyinat, ibret sayfaları bizi tatmin edecek vaziyette değiller. Buradaki muhatap olduğumuz bu handa bir günlük kalınacak bir han insanın e, gerçek yolculuğunda dünya hayatı en fazla olsa olsa bir gün eder. Evet, o öyle bir sonsuz yolculukta yeri bile olmaz ama bir örnek olarak bir gece tenezzüh ve ibret için o hanın e, e, tezyinatlarına birçok masraflar yapı, yapılarak hazırlanıyor diyor ve fakat insanlar onların hepsinden faydalanamadıkları gibi çok kısa bir zamanda hemen da e, tadını alıyorlar, ne olup e, ne olup olmadığını tam öğrenemeden ayrılıyorlar. Yani tam doyamadan ayrılıyorlar. Yani kimse bu dünyaya doydum diyemez, mümkün değil. Yaratılış itibariyle doyma şartı yok. Yani doyma imkanı yok. Doyacağım demek mümkün değil. Fakat her misafir kendine mahsus fotoğrafıyla o handaki şeylerin suretlerini alıyorlar. Öğreniyoruz. Aa, bu da var, böyle şeyler de var, böyle şeyler de var diyoruz. Yani o handaki suretlerin fotoğraflarını alıyoruz, kaydediyoruz. Hem o büyük zatın hizmetkarları da misafirlerin sureti muamelelerini gayet dikkatle alıyor. O büyük zatın misafirleri de, pardon, hizmetkarları da misafirlerin sureti ne şekilde hareket ettiklerini dikkatle takip ediyorlar ve kaydediyorlar. Hem görüyorsun ki o zat her günde o kıymetdar tezyinatın çoğunu tahrip eder. Öyle değil mi? Bu dünyada her şey, çoğu bakıyoruz ölüyor ve, ve tahrip ediliyor. Yani hiçbir şey devamlı kalmıyor. Yeni gelecek misafirlere yeni tez, tezyinatı icat eder. Hem onları tahrip eder, değiştirir ve yenisini yapar. Yeni gelecek misafirlere yenisini hazırlar. Bunu gördükten sonra hiç şüphen kalır mı ki bu yolda bu hanı yapan zatın daimi pek âli menzilleri hem tükenmez pek kıymetli hazineleri hem müstemir devamlı bitmeyen pek büyük bir sahaveti vardır. Cömertliği vardır. Her gelen misafire, yani bunu nereden çıkartıyoruz da ilk defa insan sorabilir. Her gelen misafire Özel olarak yeni bir tezyinat, yepyeni değişik bir kainat hazırlanıyor. Ve bu bir günlük yerde bu kadar büyük kainat çok detaylı güzellikleriyle, ikramlarıyla hazırlanıyor. Bizim önümüze konup istifademize sunuluyor. Fakat biz insani arzularımıza göre tam istifade edemeden, doyamadan, arzularımız tatmin olmadan bu dünyadan ayrılıyoruz. Gerçi dünyada her şey çok güzel ama geçici. Zaten bu önemli. En önemli mesele bu. Dünyada her şeyin mükemmel, güzel olduğunu anlıyoruz ama geçiciliğinden dolayı tatmin olmuyoruz. Onun için insan geçici olanı sevmiyor, sevemiyor. Tatmin olamıyor. Bana bu kadar güzel dünyayı bu mükemmellikte hazırlayan, bir günlük için hazırlayan kimse, bu hazırlayan zat bana çok daha güzel imkanlar hazırlayabilir. Evet. Şu handa gösterdiği ikram ile misafirlerini kendi yanında bulunan şeylere iştihalarını açıyor. Yani bakın kendisine yolcular geliyordu ya, kendisine gidiyorlardı ya, kendine gelen misafirleri için yolda bir han yapmıştı ya, bu dünya hanı. Yaratıldığı, yaratıcımıza yapmış olduğumuz seyahatte dünya hanına uğrayıp geçiyoruz. Çok güzel bir teşbih. Evet. Bu handa kendisine yolculuğa gidenlere ki ölüyoruz, ruhumuz o ebedi aleme yolculuğa devam ediyor. O yolculuğa devam ederken şu dünyada bir misafir olarak bulunan insanlar, burada kendilerini misafir eden kişinin, zatın kendi yanında bulunan şeylere iştihalarını açtığını görüyor. Yani bakın diyor, benim yanımda bunlar, bunlar, bunlar var diye bu bu geçici handa, bu misafirhanede, geçici dünya hanında bize kendi yanında neler olduğunun numunelerini gösteriyor. Ve biz onlarda, aa bunu da alsak, bunu da alsak, bu da bizim olsa, buna da, bunu da elde edebilseydik diye iştahımızı açıyor ve onlara hazırladığı, insanlara hazırladığı hediyelere rağbetlerini uyandırıyor. Demek ki yaratıcımız bizim için ne gibi hediyeler hazırladıysa o hediyelere bizi rağbet ettiriyor. Aynen onun gibi şu misafirhane-i dünyadaki vaziyeti Sarhoş olmadan dikkat etsen, yani şu dünyada ne olup bitiyor diye sarhoş olmadan kendini bir şeylere kaptırıp, mutlaka içki içmek değil, bir şeylere kaptırıp dünyada ne olup bitiyor diye düşünme imkanını veya düşünme kabiliyetini kaybetmek suretiyle sarhoş olmadan dikkat etsen şu dokuz esası anlarsın. Düşünme kabiliyetini neden bu dünya böyle var, neden her gün değişiyor diye kullanırsan bu şu takip şu takip edecek esaslara esasları anlarsın. Kullanmasa bunları göremezsin. Şu söyleyeceği noktalara dikkat edemezsin. Çünkü bir yere kafamızı sokmuşuz, orada kaybolup gitmişiz. Yani iş midir bu, ev, ev işi midir, neyse. E, yani bir şeylerle kendimizi tamamen meşgul olur da bu dünya neyin nesidir, ben burada ne arıyorum, etrafımda neler var neler yok diye şöyle bir yaratılışa bakma imkanını kendimizde bulmazsak şu aşağıdaki anlatılanların hiçbirisini ne dikkat edemeyiz, hiçbirisine dikkatimiz çekilmez. Ama bunlara e, şöyle bir etrafımıza bakar, ben neredeyim, bunlar neden oluyor etrafımda olup bitenler, bu olanlar neden oluyor diye soracak olursam, onları inceleyecek olursam, o zaman şu aşağıda söyleyecekleri tek tek ha evet evet diye farkına var. Onlara gelelim şimdi. Esaslar diyor. Dokuz tane esas olacak. Birinci esas, anlarsın ki o han gibi bu dünya dahi kendi için değil. Yani biz bu dünya, bu dünya kendi için değil. Kendi kendine bu sureti alması muhaldir. Bu önemli.